BusinessHT Dijital yayınlarından herkese merhabalar. Sevcan Dedeoğlu Ersözü ile beraberim. Ee, bloomberght H T araştırma analisti Sevcan, merhaba.
Selamlar.
Ee, şimdi bugün e, sabahtan beri en çok konuşulan işte konular hem bir Borsa İstanbul konuşuyor, bir de Bitcoin'in tekrardan yükselişe geçmesi. İkisini de ayrı ayrı değerlendireceğiz ama Borsa İstanbul'u sorarak başlayayım.
Hı hı.
Ee, buradaki düşüşün nedeni nedir? Ee, daha önce işte geçen haftadan itibaren bir yeşilleri görmeye başlamıştık.
Hı hı.
Dün e, negatif kapandı, bugün de negatif bir eğilim görüyoruz. Detayları anlatırsan seviniriz.
Negatif eğilim var, hem de aslında satış baskısının arttığını da görüyoruz. yüzde ikinin üzerinde hem bankacılık tarafında hem de endeks genelinde de aşağı yönlü satış baskısı var.
Hı hı.
Sanayi tarafta buna eşlik ediyor. Biz dokuz bin endeks seviyesini hep psikolojik sınır olarak adlandırmıştık. Onun altındayız ve sekiz bin sekiz yüze doğru aslında hareketli ortalama güçlü bir tepki bölgesi olabileceği seviyeye doğru da bir hareket var. Grafik üzerinden de inceleyebiliriz aslında tam olarak neredeyiz diye.
Bakalım. Evet.
Ama kar realizasyonu seçim haftası öncesi dönemde aslında satarak hani karlarını alarak bekle gör moduna geçen yatırımcı davranışı olarak algılanabilir. Yine aslında biz bu hafta neyi bekliyorduk? Yabancı yatırımcıların aslında pozisyonu arttırdığı bir hafta olmasını beklerdik. Ama yabancı yatırımcının da geçtiğimiz haftaki çıkıştan sonra bu haftayı pas geçeceği ve belki de aslında bir sonrakine haftaya veya önümüzdeki dönemi Nisan-Mayıs aylarını tercih edebileceği bir fiyatlama döngüsü olabilir.
Seçim sonrasını belki de bekleyeceği.
Dolayısıyla burada hani takvim manasında sıkışmış bir Borsa İstanbul var. Hem bayram e, tatil nedeniyle hem de seçim gündemi nedeniyle ve zirve seviyemiz olan dokuz bin dört yüz elliye yakınlaştık aslında zirve seviyemizden yüzde yedi aşağıdayız. E, sekiz bin beş yüz endeks seviyesinde yaklaşık olarak burada kırmızı bir trend çizgisiyle işaretledik. Burada sekiz bin beş yüze yüzde üçlük bir düşüş var. sekiz bin beş yüz bizim Aralık ayında e, aslında Ekim iki bin yirmi üçte gördüğümüz e, sene sonunda daha aşağısına yedi bin beş yüz endeks seviyesine indiğimiz bir önceki ana zirveydi aslında. Dolar bazlı da hala o seviyeye ulaşamadığımız seviye olarak akıllarda üç yüz on iki seviyesiydi. Çünkü biz yeni zirveyi tazeledik. T L bazlı dokuz bin dört yüze ulaştık ama dolar bazlı olarak da üç yüz on iki seviyesine ulaşmadan üç yüz on seviyesinden geri çekiş, geri dönüşlerin olduğunu görmüştük. Dolayısıyla yükselen bir aslında grafikte henüz aslında Daha görece olarak kar realizasyonu, satış baskısı e, olarak adlandırdığımız bir e, fiyatlama döngüsü. Ne zaman ki bir önceki zirvenin de aşağısına iner, orada burada, burada tamamen fiyatlama değişiminin satışa döndüğünü ifade edebiliriz ama hani bu burada şu var. Madem bu kadar düşmüşken bir miktar daha aslında düşürüp daha ucuz maliyetlerden yeniden mi alma eğilimi mi güçlü olacak? Yoksa hani bu düşük seviyeleri görece olarak seçim sonrasındaki iyimser beklentilerle beraber uygun maliyetlenme seviyesi olarak görebilecek yatırımcı davranışı mı göreceğiz? İkisi arasında gidip geliyor ama şu anda daha negatif tarafta kalmayı seviyor. E bugün aslında temettü haberlerin, temettülerin hesaplara geçtiği günde olmuştu aynı zamanda. E bunların geldiğini gördük ve yeni haber akışı var mı diye baktığım zaman da ise Vakıfbank'tan aslında bir haber akışı var ki bunu da aslında yabancı finansman desteği sermaye artışı olarak e, haber merkezine de yer vermiştik. E, Burada aslında D P R seküritizasyon işlemiyle beraber üç yüz elli milyon euro, üç yüz otuz milyon dolar olmak üzere toplamda yedi yüz milyon doların üzerinde bir aslında sermaye artışı gibi düşünebileceğimiz yabancı borçlanma var. Ve devam ettiğimizde de aslında çok büyük bir öne çıkan haber akışının olmadığını görüyoruz. Yükselenlere ve düşene baktığımızda gün bazlı son bir saat periferisi içerisine girdiğimiz için İzmir Demir Çelik'te yüzde dokuz buçukluk bir yukarı yönlü hareketlilik var. Bera Holding'de yüzde altı virgül elli altılık, Alfa Solar'da yüzde bir virgül elli üçte bir hareketlilik var. İki hisse yani İzmir Demir Çelik ve Bera dışındaki diğer yükselen hisselerde de aslında baktığımızda yüzde bir ve aşağısı. Yani aslında yükselenlerde yükselen sayısı az ve buradaki genelde takip ettiğimizde işte yüzde onlar, yüzde beşler arda arda geliyordu. Buradaki yükseliş hacminin de az olduğunu söyleyebiliriz. Düşenlere baktığımızda ise ard arda aslında yüzde ona yakınsayan düşüşler var. Ee, burada Konya Çimento başı çekiyor. yüzde ona yakınlaşan bir düşüş var. Petkim'in bilançosunun aslında beğenilmediğini söylemiştik. altıda, ay pardon dörtte e, yabancı yatırım, yabancı yatırımcı sunumu vardı aslında. Onun takip edildiğini gördük ama buradaki düşüşler yine yüzde on bandına yaklaştı. Enerya Enerji'de yüzde on bandına yakınlaşan bir satış var. Borusan Yatırım'da yine yüzde ona yakınsayan ve Mavi'de yüzde yediye yakın, yakınsayan bir düşüş var. E, baktığımızda Doğan Şirketler Grubu Holding'de yüzde altı, Mia Teknoloji'de yüzde altı, Borusan'da da yüzde altılık bir düşüş var. Düşüşler kademeli daha aslında arda arda geliyor. Sanayi Endeks buna bu sefer Petkim önderliğinde e, piyasayı aşağı yönlü sürüklüyor diyebiliriz. E, bugün salı, aslında yarın da çarşamba, hep kredili pozisyonlar için konuştuğumuz o kritik gün. Hani eğer kredili işlem varsa T artı iki işlem günü nedeniyle e, Cuma'ya bırakmadan kapatmak isteyen yatırımcıların da aslında pozisyonu kapat, kar al ya da zarar kes eğiliminde olduğu daha çok aslında e, satış baskısını görebileceğimiz günlerden biri. E, Salıdan Çarşambaya daha negatif bir senaryoyla başlama, e, götürüyor olmak da bu oyunu aslında Borsa İstanbul'daki yatırımcı davranışını bir miktar daha negatif kapanışa doğru hazırlanmamıza dair bir sinyal veriyor bizler için.
Negatif. Şimdi bir de geçip bakalım Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında işte biz en son E T F'lerin hikayesiyle birlikte işte, e, yetmiş üç binleri, e, görmüştük.
Hı hı.
Sonrasında da ciddi bir geri çekilme olduğunu gördük ki dalga boyları çok, e, yüksek oluyor Bitcoin tarafında ve, e, diğer altcoin'ler tarafında.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda yine yetmiş bir binler, e, seviyelerindeyiz. yetmiş üç bin direncini aşacak mı, aşmayacak mı?
Hı hı.
E, sana soralım.
Evet, aslında her bütün piyasalarda ve bütün varlık sınıfında şu var. Eğer bir önceki zirveyi aşmıyorsa ve ondan geri çekildiyse aşamadığı zirve seviyesi hep e, aslında kar realizasyonu için tercih edilen bölge oluyor. Çünkü o zirveyi, o tepeyi aşamadığı noktada bu altmış dokuz bin seviyesini aşarken de böyle olmuştu. O seviyeye yaklaşıp anında satış baskısının geldiğini görmüştük. Sonrasında yeni direncimiz, yeni zirvemiz yetmiş üç bin seviyesi oldu. E, burada bir süre kaldıktan sonra aşağı yönlü düştük. Şu anda yetmiş bin küsur dolar seviyesinde bir Bitcoin fiyatımız var. yetmiş üç bine yaklaştığı noktada yine satış baskısı gelecek mi diye hareketlilikleri takip edeceğiz. Ki biz neyi görüyoruz? Aslında e, merkez, en merkezi borsalardan, A B D'deki yerleşik halka açık borsalardan Coinbase'den de Bitcoin çıkışlarının olduğuna dair blok zinciri verisi üzerinden de e, veriler var. Ve baktığımızda Grayscale'in E T F'ini görüyoruz yukarıda. Burada biz geçtiğimiz hafta Bitcoin'i e, bir yeniden aslında altmış beş bin dolar seviyesinin aşağısına, altmış üç bin dolar seviyesinin aşağısına çeken hareket Grayscale fonundan çıkan e, fonlardı.
Çıkış vardı.
Yine görece olarak aslında yüksek bir çıkışların olduğunu görüyoruz. üç yüz elli milyon dolarlık bir çıkış olduğunu görüyoruz. Buna rağmen fiyat üzerinde yetmiş bin dolar seviyesinin üzerinde tutulmaya çalışan bir Bitcoin var. Ve son bir saat içerisinde aslında gelen bir çıkış da var. Hani buradaki grafikten ek olarak yüz yirmi bir virgül dört milyon dolar değerinde aslında Bitcoin çıkışının olduğunu ve bunların yedi yüz otuz beş virgül altı adedinin Coinbase borsasına, bin adedinin ise başka bir cüzdana gönderildiğine dair haber var. Dolayısıyla bir miktar daha kar satışlarının burada olabileceğini düşüneceğiz. Ama ne var tabii ki de? Burada temel analizle beraber yükselen bir piyasadan bahsediyoruz. Bu sefer ne var? Halving fiyatlaması. Burada bir ayadan az bir sürenin kalıyor olması alım iştahını güçlü tutuyor.
Az vakit kaldı, evet.
Ve bir taraftan da Londra Menkul Kıymetler Borsası'nın aslında kripto E T N ürünlerinden bahsetmiştik. Yani Bitcoin ve Ethereum ve kripto para destekli tahvil ihraçlarını kabul edeceğine dair anlaşma. Burada yirmi sekiz Mayıs'ta işleme açma kararı var. Başvuruları takip etmeye başlayacağız Nisan ayı itibariyle. Bu da yine bir güçlü dinamizm katıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yetmiş üç bin direncini aşacak mı diye yatırımcılar tek tikte. Hani e, biz de neyi görüyoruz? E, e, borsada aslında yüzde yedilik düşüşü bir miktar daha sert bir düşüş olarak algılıyoruz ama kripto para piyasasında Bitcoin geçtiğimiz hafta yüzde sekizlik değer kaybetse bunu, bunu kripto para yatırımcıları daha normal olarak karşılayabiliyor.
Tabii.
Çok daha riskli, çok daha volatil bir piyasa olduğu için burada fiyatlamalar daha normal diyebiliriz.
Çok teşekkürler Sevcan verdiğin detaylar için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.